Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bariyerle derdim bir şeyler aldım. Şimdi köyü ayarlayacağım. Bir tane köy bulup. Hepinize merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi köye geldim. Şimdi arkadaşlar bariyer alalım. Şöyle. Gibi. Arkadaşlar şöyle geri yazdıktan sonra böyle. Yanlışlıkla öyle yazdım ya arkadaşlar. Öyle yapalım. Böyle. Arkadaşlar şu an gözünüzü kapayınız. Ne yazacaktık? Babere I R. Arkadaşlar 99 tane alalım. Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar aldık şeyimizi. Aldık arkadaşlar. Şimdi köylülere yapabiliriz. Arkadaşlar şöyle kapıyı kıralım arkadaşlar, yerine bariyer koyalım. Arkadaşlar hepsi kapısına bariyer koyacağım. Arkadaşlar kimse evine giremeyecek. Arkadaşlar burada kimse evine giremeyecek ve uyuyamayacaklar arkadaşlar. O yüzden yapıyorum. Şöyle arkadaşlar başka hangi eve yapmadık? Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurdum. Arkadaşlar şimdi şöyle devam edelim. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir evine giremeyecek. Arkadaşlar hatta şöyle bir şey de yapacağım. Arkadaşlar bakın. Ya arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Hadi gir de göreyim köylü. Arkadaşlar ben de buna takalım. Bakayım ne yapacak şimdi. Ben nasıl uzak, ben nereye? Ya be. Arkadaşlar şu köylüye trol yapalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gidemez. <laughs> Köylüyü burada bıraktım. Bay bay küçük köylü.
Arkadaşlar ama köylüye nasıl troll yaptım? Arkadaşlar şimdi ineğe troll yapacağım bakın. Aa. Arkadaşlar bu çukura böyle giren işte hapis alır. Arkadaşlar benden demesi çukura giren. Golem. Arkadaşlar şimdi golem yapmayı, tuzağa golem yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada yeni sürümde arkadaşlar golem size saldırmıyor. Ben onu da daha bugün öğrendim. Yeni sürümde. Arkadaşlar bayağı yüksek yapmam lazım arkadaşlar. Golem kurtulur. Arkadaşlar golem kurtulma, kurtulma, kurtulma. Hapse koyuyorum seni. Arkadaşlar şu anda buraya daha uzun <gasps> 2 blok üstü atladı. Oo, golem buradan dışarısı canı azalır bence arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapalım. Vay golem. Arkadaşlar golem sandığımdan da zor zor çıktı. Arkadaşlar hemen altı yapmam lazım. Şöyle trollümüzü hazırlamam lazım. Arkadaşlar hayır, hayır, hayır. Trole kimse ayak tutamaz. Ama demir golem tutuyor. Demir golem. Git bakayım sen şuraya. Oraya gitme. Gel. Arkadaşlar şimdi bunları tek tek kırmayla uğraşacağız. Neyse bakın. Arkadaşlar ya orayı kapatmayı unut. Arkadaşlar nasıl çıkıyor? Sen oraya girer misin? Arkadaşlar kaldı. Bu sefer kaldı. Arkadaşlar golem artık oradan çıkamaz. Çıkarsa yok artık. O kadar arkadaşlar tuzak yaptım. Hala golem yakalanmadı arkadaşlar ama şimdi yakalandı. <laughs> İnşallah arkadaşlar biz şuraya troll yapmıştık. Bakayım orada orası ne alemde. Ana köylü hala orada. Herkes diyor ki o ben bu evle niye havada uçuyorum kesin. Arkadaşlar siz çok çıkardınız.
Selam. Sen korkuyor mu götürmedin? Ha, sana yardım ediyorum bak. Bariyerle. Arkadaşlar. Sana yardım ediyorum. Artık çıkama oradan. Arkadaşlar çok güzel yardım ediyorum şu anda köylüye. Hayır, burada konuşuyorlar. Ama ne konuşuyorlar? Bak sen çık şuraya. Aa, bir sürü köylüyü birden yakalayacağım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım bakın. Hayır, bayağı bir şey bana bakıyor. Herkes bana suç atıyor. Sen tek mi kaldın? Hadi bakayım. Hayır. Buradan geçmemesi lazım. Ana nerede köylü? Nasıl geçti? Arkadaşlar burada bir kere arkadaşlar bak, birisi buraya girecek ama çıkması %0. Çünkü arkadaşlar bak, birisi şuradan çıkacak, buraya girecek, yakalanacak. Selam. Hadi ben de koyayım çıkmaları için. Bak şimdi arkadaşlar. Püh! Aa, düştü düştü düştü. Birincimiz tuzağıma yakalandı. Vay, yakalanmıyorsun. Ay, yakalanmıyor musun benim tuzağım? <laughs> Yakalandın mı? Git bakayım. Sana gidi gidi. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir de troll, bir sürü troll yapıyorum. Acaba şuradaki nerede? Hepsi arkadaşlar bak. Bayağı bir evin kapısını kapadım. Acaba akşam yaparsam ne olur? Arkadaşlar şimdi akşam yaptım. Saat gün doğumu gece yarısı. Gece yapalım. Ayarlan. Bakalım arkadaşlar. Bak arkadaşlar bakalım. Nereye gidiyor bu? Ne yapıyor bu? Ana. Ne diyor?
Arkadaşlar <laughs> giremiyorlar evlerine. Gerçekten giremediler. Arkadaşlar vallahi evlerine giremiyorlar. Arkadaşlar hiçbirisi giremiyor evine. Arkadaşlar tuzağım size. Arkadaşlar bugün de hem ben de bariyer almayı gördünüz galiba. Arkadaşlar hem de tuzak yaptık köylülere. Troll yaptık. <laughs> Arkadaşlar ikinci köylü de girdi. Arkadaşlar golem en güzeli arkadaşlar, artık köy koruyucusu yok. Arkadaşlar birisi gelsin. Arkadaşlar birisi gelsin ne olacak? Birisi eğer gelirse köye, köylüleri yok eder. Yani köy golemi dışarı çıkartmayacağız. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar sabah yapalım bakalım ne olacak. Sabah yapınca sevinsinler. Gündüz oldu. Hadi heyecanlısınız. Bugün sabah oldu. Arkadaşlar bakın şimdi evlerine gitmiyorlar. Ama arkadaşlar ben kıyamıyorum. Şu köylüye bak. Yazık değil ben. Hadi seni çıkaracağım. Şanslısın. Hadi çık. Hop. Ba. Tamam. Sen böyle daha demin böyleyken çıkamıyordun değil mi? Heh. Aferin. Git artık. Ama siz de geldiğimizde sizin aralarınızda arkadaşlar bakın küçültüyorum. Arkadaşlar baksanıza. Sıkıştırdım onları. Yolunuz kapalı açık olsun. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar ben bayağı bir troll yaptım herkese. Arkadaşlar burada domuz mu var? Arkadaşlar bu domuza da troll yapsak acaba. Arkadaşlar domuz da yıkıldı. Arkadaşlar bu evin içinde çok güzel şeyler oluyor böyle evlerin. Bakın arkadaşlar böyle evlerin içinde hep sandık olur. Her yatak olur. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evleri kıracağım. Kara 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 kara. Arkadaşlar bu evi darmadağın yaptım. Arkadaşlar zombi istilası geliyor. Arkadaşlar zombi istilası geldi. Artık evlerinize girebilirsiniz. Arkadaşlar şuradaki taliyi de Arkadaşlar burası eski olacak. Eski köy. Eskilerden kalma. Çünkü bu eskiler eskiden kalma köy oluyor burası. Eskiden kalma. Arkadaşlar üst kattan sandıkları var. Ne varmış içinde? Ha, yiyecek falan. Artık eviniz daha güzel o. Artık çıkabilirsiniz. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Arkadaşlar videomuz da bu kadardan olsun. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Hoşça kalın.